Esenyurt Belediye Başkanı'nın tutuklanması ve kayyum atanmasıyla ilgili tepkiler var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii e, savcılığımızın e, böyle bir iddialarla ilgili e, Esenyurt Belediyesi'nin e, gözaltına alındığını e, dün gördük. E, ifadelerde de e, net bir şekilde ifade verilmediği için daha çok hatırlamıyorum, bilmiyorum şeklinde e, doyurucu ifadeler verilmediğinden e, tedbiren görevden uzaklaştırılmış oluyor. Yoksa görevden e, belediye başkanlığı düşürülmüş olmuyor. Tedbiren uzaklaştırılmış oluyor. Yarın e, bu iddialar boşa düşerse belediye başkanlığına döner bu şahıs. Ama
Kayyum atanması peki?
e, yani görevi devam ettiği için zaten başka bir şey yapma ihtimaliniz yok.
Ama meclis, belediye meclisinden seçilen.
Görevi devam eden bir belediye başkanı varken e, meclisten belediye başkanı seçemezsiniz. Görevinin sona ermesi lazım. Ya istifayla ya ölümle, yani tamamen görevine son vermeyle ilgili. Burada görevden e, alma olayı yok. Geçici olarak görevden uzaklaştırılma olayı var. Bu e, başkanlığının hali hazırda var olduğunu gösteriyor. Yani şu an e, diyelim ki tüm iddialar boşa çıktığı zaman başkan olarak devam edebilir anlamı taşıyor hukuken. Ama belediye başkanlığı tamamen bitmiş olsaydı o zaman e, meclisten e, seçilebilir. Cumhuriyet Halk Partili e, belediye başkanının işte Esenyurt'ta oldu. Terör örgütüne iltisak, irtibat ve üyeliğinin devam etmesi, onunla alakalı e, görüşmelerin e, devam ediyor olması, parasal hareketliliğin olması sebepleriyle de İçişleri Bakanlığımız tarafından anayasanın yüz yirmi yedinci maddesi ve beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu'na göre geçici olarak görevden uzaklaştırıldığı bildirildi. Burada şunu ben ifade etmek istiyorum. Nasıl ki çocuk konusu, nasıl ki aile konusu, nasıl ki kadın konusu hepimizin ortak bir meselesi ise, siyaset üstü, partiler üstü bir mesele ise, terör olayı da esasında partiler üstü bir meseledir. Terör üzerinden kendisine oy devşirmeye çalışan, iki gün önce Cumhuriyeti kutlayıp bugün bu konunun muhatap olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bunu iyi düşünmesi lazım.